Bıttım. Siirt aşısı.
Bu Karagöz değil mi abi?
Şöyle bir şişlik var diye topuz olmuş, tutmamış gibi şeyler hepsi masaldır. Bir süre sonra bunların tamamı kapanıyor. Hiçbir sorun olmuyor. Buyurun. Bakın. Bakın.
Yapacağım inşallah.
Aşıyı çekiyorum.
Bir de ben bunları böyle uç kısımlarını hepsini keseceğim. Ucuzu artık şey olmaz.
Görüyorsunuz. Aşının sağlamlığına bıttıma çok iyi aşı tutar. Bıttım Siirt. Aşılarını görüyorsunuz. Yeniden göstereyim. Yani mümkün mertebe kırmaya çalışıyorum ben bunu. Yani daha nasıl bir baskı yapacağım bilmiyorum. Hiçbir problem yok yani kısacası. Gönül rahatlığıyla bıttıma hiçbir ara aşı yapmadan aşı yapabilirsiniz.